Canım kuzenimle beraber pikniğe gidiyoruz ailecek dağlara.
Ben de varım.
İzlenmesi çok olacağı belli.
Sen varsın diye değil mi? En az 20 kişi izler bu videoyu diye düşünüyorum.
Aldım, sofrayı aldım. Anne sen şuraya otur.
Anne sen nasılsın?
Eyüp geliyorsan gel, kapıyı kilitlen camı da.
Anahtarı var mı senin evin?
Dur bilmiyorum. Şey bardakları ben bir
Sen anahtarı ne yaptın?
Şşt yapma. Evet arkadaşlar, pikniğe gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ATV traktör. Evet arkadaşlar, ailece pikniğimiz için köyümüzün üstündeki Düzün Doğru dediğimiz mekana geldik. ATV'yi gölgeye çektik. Biz annemle motorla önden geldik ATV ile. İyi de geldik. Traktörü solladık. Gördüğünüz gibi. Keltepe bir yanda, Çaldı bir yanda ve bizim ineklerin de sesi şuradan geliyor hemen. Onlar da burada. Onları da görmüş olduk. Bulmuş olduk daha doğrusu. Şimdilik öyle arkadaşlar, görüşürüz. Evet, anneme ATV eğitim veriyorum. Azıcık ileri alana. Oo, çok güzel sürüyorsun. Tamam, yeter. Evet arkadaşlar, çadırımızı kurduk. Şimdi yemek faslı. Aynen. Birazdan film çekeceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Berra, ekmeğini az almışsın. Yeter mi o sana? Alaş da geldi ziyaretimize. İnekler de şurada zaten. Uçurtma uçuracağız inşallah. Gördüğünüz gibi mükemmel uçuyordu ki nazardan çatladı. Üzülme Berra. Heh, heh, heh. Bak Berra, şimdi senin geri geri çekilmen lazım yavaşça. Berra, seni çekerse hemen atla. Uça uça köye inersin yoksa vallahi. Anlat ama yaparken de.
Evet arkadaşlar, şu an uçurtma uçurtmaya çalışıyoruz. Şu anda ablam uçurtmayı çözmeye çalışıyor. Biraz düğüm atıyor da kısalıyor ve daha rahat uçuyor.
Bırak bakalım.
Evet, bakalım uçacak mı uçurtmamız? Bakalım.
Neden ya? Neden?
Dönüp duruyor, dönüp duruyor.
Beyza, bir kez uçak kadar bir kez uçak. Daha güzel. Beyza sen biraz uzaktan çek, bizi şöyle manzarayı çek, bak dağları, bayırları.
Bakın şurada bir taş var.
Kameramanları göster.
İşte böyle güzel bir alan. Evet, uçurtmamız. Kullanma kılavuzunu getirmediği için ablam. O yüzden böyle bir şey oldu. Kullanma kılavuzunu getirseydi kuyruğu doğru takardık. O zaman daha rahat uçardı. Size özel bir şey diyeceğim 2 dakika. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi. Tamam. Bitti.
Ters dönüyor.
Uçurtmamız hiç uçmuyor. Hep ters dönüyor. İpi kısalt, öyle koş. Hakan abim uzaklaşıyor. Ve biz kamerayı alıp kaçıyoruz. Buralar çok bozuk. Hadi. Ya uç, uç hadi, daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı.
Hadi hadi hadi. Çok dandik be.
Bayağı. Kısalttıkça yükselince de uzatırsın daha yukarı çıkar.
Ya bir metre havalandı ya daha.
Bu da iyi ya.
Hiç yoktan iyi.
Aynen.
Hadi.
Hadi sene.
Oo çıktı işte.
Hadi, hadi.
Oo daha ne olsun. Tamam bu kadar Beyza bu zaten.
Biraz daha yukarı. Ya yukarı, yukarı.
Çekiyor mu şu an?
Evet. Uçurtma üstünden geçti. Hakan abim gidiyor. Uçurtma yere düşüyor.
Alaşı çek, alaşı çek.
Ya hayır ya.
Alaş nerede? Alaş taşt. Maske takayım hemen.
Oğlum benim. Al uçurtma uçur. Bak Alaş uçuyor bak. Hadi yakala. Yakala oğlum.
Gitmez ki düşer. Ya gitmiyor işte.
Kuyruğu olan bir hayvan.
Şu an hiçbir yere gitmedi. Alaş al bunu ağzında tut koş.
<laughs>
Alaş. Tut oğlum.
Hakan abi yapma, ne yapıyorsun?
Dur bakalım ne yapacak.
Oğlum benim. Uçurtma mı uçuracaksın? Ha? Al elimi ısır.
Yapma. Düz dur.
Bir tane daha uçurtma var ama onun çubuğu falan yok.
Bir sorun var bunda ya.
Aferin oğlum.
İnternetten araştırsak mı?
Tamam. Bak gidemiyor ki şu an. Mesela ip olmasa uçağın üstüne doğru giderdi o. Zaten yüksek değil.
Daha bir metre çıktı. İp yukarımda hemen üstünde yani.
Berra ben şöyle koşacağım. Alaş'la beraber beni çek. Alaş
Baş hadi gel. Evet. Gördüğünüz gibi koşuyorlar. Belki iyi çekemiyorum çünkü bu işte daha acemiyim. Hakan abi uçurtma. Uçurtmayı bıraktı ya. İşte salak diyordum ya, buradan belli. Ama uçurtmayı aldı. Çadır burada birkaç gün kalmıştım ben. Çekiyorum hala.
Evet, kameramanımız Berra. <laughs> Allah'ım. Hop ne güzel uçuyor be. Alaş'ın kuyruğu olsaydı. Değil mi? Bak hemen kulakları dikti.
Çekirge falan hiç gerek kalmadı.
Evet arkadaşlar, pikniğimiz bitti. Ve şu anda yavaş yavaş eve doğru ilerleyeceğiz inşallah. Evet, pikniğimiz bitti ve canım kardeşlerimle beraber çok eğlenceli bir piknik geçirdik. Özellikle Berra ile çok mutlu anlarımız oldu. Şimdi de gidiyoruz manzaraya karşı. Ya her yer kapanmış.
Oğlum Berrak kafanı eğ birazcık.
Evet arkadaşlar, şu anda traktörle yarışıyorum.
Tek var. Hadi koş yetiş Hakan abi.
Hadi yeter hadi.
Koşmama gerek yok ki. Ben sizden önce eve varırım.
Var mısın iddiasına?
Nesine?
1 lirasına.
Tamam 1 lirasına.
1 lira için değmez.
Evet arkadaşlar, pikniğimiz bitti, gördüğünüz gibi aşağı iniyoruz. Ben <laughs> yürüyerek geldim. Kızlarla da iddiaya girdim. Kim önce gelir diye. Tabii ki de traktörden hızlı gelmem. Zaten normal bir şey. 1 lirasına iddiaya girdik. 1 liramı söke söke alacağım. Neyse arkadaşlar, piknik videosu o kadardı. Görüşürüz inşallah diyorum ve Allah'a emanet olun.